Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle yeni serimiz olan MTA serisine başlıyoruz arkadaşlar. Size demiştim gelecek seri diye. Çekiyorum şu anda. Bugün günlerden salı veya çarşamba olması lazım. Salı günü çektiysem salı günü de yayınlarım hemen. Arkadaşlar sizin like'larınız ve sizin yorumlarınız sayesinde bu kanalın gelişeceğini düşünüyorum ve aboneliğiniz sayesinde kanalımızın gelişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3 seri çekiyorum. Dün 2 serinin de 2 videosunu da attım. Bakabilirsiniz. Size kısaca şeylerinden bahsedeyim. F1'e bastığınızda böyle bir ekran geliyor. Yani böyle bir ekran geliyor. İşte jetpack falan. Buradan oluştur dediğiniz zaman araç oluşturmak istiyorsanız buna iki kez tıklıyorsunuz. İstediğiniz bir araç seçiyorsunuz buradan. Yeni bir Mini Cooper geldi. Ve ben Ferrari'yi tercih ediyorum. Ferrari benim daha hoşuma gidiyor. Hem hız açısından hem de güzellik açısından. Şimdi şöyle hemen arabamızın rengini değiştirelim. Ne oldu? Heh, aşağı çekememiş. Oyunda onu zannettim. Bazen böyle FPS düşüyor, o yüzden. Bence güzel, gayet iyi bir şey o, seri. Seri değil, araba. Bu serimizde altı olacak. Sadece bir Minecraft'ta Rust serisinde olmayacak Altay. Bunları sikeyim. Bildiğiniz gibi önceki videoda Hunger Games videosunda demiştim herhalde. Altay'ın abisi var. Oyunları silmiş. Neden silmiş bilmiyorum. Skype'ı da açmıyor bir iki gündür. Sadece dün akşam konuşabildik. Yo, dün akşam da konuşamadık. İki veya 3 gün önce konuştuk. Bu arada ben MR klanındayım. İndi korku oyunları da çekeceğim arkadaşlar. Daha 2 dakika olmuş, güzel. O 15 dakika sorununu hala çözemedim arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Hala çözemedim. <coughs> Neyse biraz ne yapalım? Biraz adam öldürelim.
Şöyle. MR Lucas, gördüğünüz gibi ismim Lucas. Hemen burada map. Adamın tam önüne çıkalım.
Çay bitmiş.
Arkadaşlar biraz önceki ses için özür dilerim. <clears throat> Şöyle bir düzgün oturayım. Ha, tamam. Oh yeah. Bak şimdi. 15 FPS nedir abi? 17 FPS, 18. Gerçi ben FPS önem vermiyorum ama videonun kalitesi benim için daha önemli. Gerçi FPS kaliteydi herhalde. <laughs> Unuttum amına koyayım. Ya benim önceden bir kanalım vardı. 100-200 abone gibi falandı. Adını unuttum. <coughs> Sen niye ön kaldırıyorsun lan? Yasak ön kaldırmak. Ön kaldırmak yasak. Uç. <laughs> Sıçarlar adamın ağzına. Adamın motorunu alalım ben. Kapat lan şu radyoyu. Uç. Inen araba çağırdı. Böyle bir tane adam araba çağırınca onun arabasındaysanız benim onu sikeyim. Bu velet ne yapıyor? Uçan araba yazmış. Ben drop'a gidiyorum. Oh yeah. Adamı drop'a götürdüm. İn aşağı. İn aşağı. MR'lere zarar vermiyoruz. Buradan hemen oluştur. Ferrari alalım. Ya da yok, ben en hızlı arabayı alacağım. En hızlı araba. Nissan 350Z arkadaşlar. En hızlı araba. Nissan 350Z. Kapat ya şu radyoyu. Şimdi arkadaşlar size şöyle lot. Şunu hız şeyini göstereceğim. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl hızlı gideceğiz. İbreye bakın siz sadece. Onanı sikeyim. Hayır. Enda atla atla. Atlasana yavrucuğum. Atla lan öleceğiz. Atla. Oh yeah. Atladı. Tekrar bir drop'a gidelim. Drop. Nissan 350Z'yi çıkartalım.
Kapat ya şurayı. Ya. Şimdi sadece buraya bakın, hiçbir şey yapmadığımız halde. 40'ta duruyordu herhalde ibre. 40'ta mı 60'ta mı? En hızlı araba bu yani. 60'ta duruyorsa aynen bu 60'ta duruyor. Ferrari de şeyde duruyor. Ferrari kaçta duruyordu? 40'ta duruyor herhalde. Ferrari. Aynen Ferrari 40'ta duruyor. Uçuyorum. Araba takla atıyor. Oh yeah. Oyunun sesini biraz da olsa açalım. Ay Allah. %2'dir. Tamam işte geliyor sesi. Şimdi tekrar bir drop'a gidelim. Şuradan ne alalım? Mazda Red Bull alalım. Yarış arabası. Yalnız kapı açılmadı ve sen nasıl bindin? Dur bakalım. Bu egzoz mu patlatıyor? Yok. Öbür egzoz patlatıyor. Hadi bebeğim. Bu kaçta kalıyor? 20'de kalır bu herhalde. Daha doğru düzgün sıfıra gelemedin. Nasıl bir arabasın lan sen? O kadar para verdim. <laughs> Onu sikeyim. Uçuyorum bebeğim. Bir tek dileğim var. Hop. Oh yeah. I love you drift bebeğim. Merel kız. O yel kız. Bakın şimdi size ön kaldırmayı da göstereyim. Ön kaldırma buydu. Bundan niye kalkmıyor lan? Ön kalkmıyor. Hemen jetpack alıp uçalım buradan.
Şimdi oluştur. Yanlış yere tıkladık. Otobüs, metro, turizm. O siktir. <laughs> Gel abi, gel abi. Kalkıyor, kalk. Kapat ya şu radyoyu, sokarım radyosuna. Size güzel bir konfor sunarım. Dur, bununla şeye gideceğim. Ne? Şuraya. Gel abi, gel abi, gel abi. Kalkıyor, kalkıyor. Gel abiciğim, gel abiciğim. Metro turizm. Bu arada arkadaşlar hız sabitleme diye bir şey var. Mesela 40'tayım ya, bastım. Bakın. 54'te sabitlemişim. 54'ten yukarı çıkmıyor gördüğünüz üzere. Şimdi şuradan şuraya gidelim. Gel abi, gel abi. Kalkıyor, kalkıyor. <laughs> Abla siz burada mı ölecektiniz? Tamam abla, sizi indirelim hemen. Kalkıyor, kalkıyor. 11 dakika olmuş. 2 veya 3 dakika sonra kapatacağım videoyu. O 15 dakika sorunu çözemedim arkadaşlar. 2 dakikaya kapatıyorum zaten. Aman o değil. Ne? Neyse arkadaşlar, ben şimdi kapatayım. Bir de bunu renderlaması falan uzun iş. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.